Hiç düşündünüz mü? Evinizdeki küçük kediniz aslında bir aslanla nasıl akraba? Haydi, kedi ailesinin inanılmaz soy ağacını birlikte keşfedelim. Koltuğunuzdan ormanların derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Tüm kediler kedigiller, Felidae familyasına aittir. Bu büyük aile iki ana dala ayrılır. Pantherinae yani büyük kediler ve Felinae yani küçük kediler. Büyük kediler arasında aslanlar, kaplanlar ve leoparlar yer alır. Onların yaklaşık iki milyon yıl önce yaşamış ortak bir ataları vardır. Diğer dal olan Felinae ise vaşak, karakulak ve serval gibi yabani küçük kedileri içerir. Ve tabii ki hepimizin evinde gördüğü çok tanıdık bir yüzü ev kedisini. Şaşırtıcı gelebilir ama ev kediniz aslında D N A'sının yüzde doksan beşini kaplanla paylaşır. Yani koltuğunuzda mırıldayan kedi bir bakıma minik bir kaplandır. Peki bu vahşi avcılar nasıl oldu da bizim dostlarımız haline geldi? Yaklaşık dokuz bin yıl önce Orta Doğu'da insanlar tarıma başladı. Tarlalarda çoğalan fareler büyük bir sorun haline gelmişti. İşte o noktada kediler devreye girdi. Fare avlayarak insanlara yardımcı oldular ve böylece bir ortaklık doğdu. Zamanla yabani kediler evcilleşti, insanlara alıştı ve sonunda evlerimize, hatta kalplerimize girdiler. Bugün dünya üzerinde altı yüz milyondan fazla ev kedisi yaşıyor. Ama unutmayın, onların içindeki avcı ruh hala canlı. Kedinizin bir oyuncağa sinsice yaklaştığını izlediğinizde aslında içindeki kaplanı görüyorsunuz. Sonuçta ister Afrika savanlarında özgürce dolaşan bir aslan olsun, ister evinizdeki küçük bir tekir. Hepsi aynı büyük ailenin üyeleri. Ne kadar vahşi bir gerçek değil mi? Peki, sizin kediniz de ormanların kralı gibi mi davranıyor? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın ve daha fazla hayvan hikayesi için abone olun.